Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türk Hava Yolları'nı inceleyeceğiz. T H'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar arzu ederlerse katıl tarafını üye olarak bizlere katkıda bulunabilirler. Türk Hava Yolları için daha önce birçok kez analiz paylaşmıştık. Hatta bu bölgelerden, bu bölgelerden, yani birçok kez buralarda hatta trendi de takip ettiğimizi, trendde bozulma olmadığını söylemiştik. Ancak burada oluşan sert satışlarla birlikte hisse trend çizgisinin dışına çıktı. yüzde on yediye yakın bir düşüş kaydetse de buradan gelen alımlarla birlikte tekrardan bu kanalın içine girmeyi başardı arkadaşlar. O yüzden şu anda yine görüntüde bir bozulma yok. Bu sert satışlarla her ne kadar yüzde on yedilik bir değer kaybı olursa da bu düşüş bir nevi alım fırsatı oldu ki buralardan alım yapmayı kaçıran arkadaşlar için güzel bir fırsat oluştu. Hisse iki yüz seksen ikiye gelmesinin ardından hızlı bir şekilde toparlandı. Bugün gün içi en yüksek üç yüz on üç seviyesine kadar çıksa da seans için oluşan satışlarla arkadaşlar sıfır nokta yetmiş ikilik bir düşüşle üç yüz dokuz seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Şimdi burada geri çekilmelerde özellikle iki yüz doksan beş ve iki yüz seksen iki destek olarak takip edecek. Bu tabii ki sonraki destek seviyesi. Kısada önemli olan aslında iki yüz doksan beş üç yüz seviyesi olabilir arkadaşlar. Yani burayı takip edebilirsiniz. Özellikle buralardan almak istemeyip biraz daha geri çekilme olursa diye düşünürseniz iki yüz doksan beş üç yüz seviyesi gelirse bu seviyeden alım gerçekleştirebilirsiniz. Ben kısa vade al sat deneyeceğim diyen arkadaşlar da üç yüz dokuz üç yüz yedi seviyesini takip ederek bu seviyelerden alıp yüz pardon üç yüz on beş seviyesinden satış yapabilirler arkadaşlar. Buradaki E M A'lardan zaten bugün satışlar geldi. Hisse kısada üç yüz on beşin üstüne atabilirse yükseliş hareketi devam edecektir. Burayı geçemezse yine buradan satışlar. O yüzden çok kısa vade gün içi trade ediyorsanız üç yüz yedi üç yüz dokuz bölgesinden alıp üç yüz on beş seviyesinden satış yapabilirsiniz. Bir kademe buradan, bir kademe de özellikle iki yüz doksan beş üç yüz seviyesi gelirse orta ve uzun vade içinde alım gerçekleştirebilirsiniz. İki kademe şeklinde alabilirsiniz. Veya burada kısa vade trade için alıp gün içi al sat yapabilir veya bir miktar kısa vadede de yani iki haftalık bir haftalık süreçlerde tutup yukarı yönlü hareketleri takip ederek yine satış yapabilirsiniz. Özellikle orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar için de söyleyeyim. Bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları bilançosunu açıkladıktan sonra temettü açıkladı. Çok uzun bir süre sonra nakit temettü dağıtımını açıkladı. iki nokta doksan iki iki nokta doksan iki T L'lik iki taksit şeklinde temettü verecek arkadaşlar. Bunun biri altıncı ayın on altısı, diğeri de dokuzuncu ayın ikisi arkadaşlar. Yani orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar bu iki temettüyü de hak kazanmış olacaklar. O yüzden isteyen arkadaşlar orta ve uzun vade tutar veya kısa vadede risk alır, al sat yapar, trade eder. Tamamen tercih size kalmış ama temettü dağıtacağını birin ne kadar olduğunu bilirseniz de iyi olur diye düşündüm. Burada teknik olarak kısada üç yüz on beş üstü pozitif arkadaşlar. Devamında bir sonraki hedefi üç yüz otuz dokuz olacaktır. Çok kısa vade işlem yapan arkadaşlar isterlerse bu dirençten satış yapabilirler. Bu direnç geçilirse yine buradaki hedeflerde bir bozulma yok. dört yüz dört yüz altmış beş seviyesi orta ve uzun vadede hedeftir arkadaşlar. Tekrar edeyim. üç yüz on beşin üstünde kalırsa yükseliş hareketi devam eder. Tabi yine temel tarafta burada yaşandığı gibi olumsuz olaylar olmazsa arkadaşlar teknik olarak burada yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. Bu da bizi kısada üç yüz otuz dokuza götürür. üç yüz on beşin üstünde kalırsa orta vadede dört yüz, uzun vadede dört yüz altmış beş seviyesi Türk Hava Yolları'nda hedeftir. Geri çekilmelerde iki yüz doksan beş üç yüz seviyesi önemli destek noktası. Çok ekstrem bir düşüş olursa yine iki yüz seksen iki iki yüz seksen üç gelirse burayı da alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Türk Hava Yolları bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.